İspari mi? Bugün hep İspari'den gidiyoruz.
Üçüncü isparimiz oldu.
Şöyle.
Fena değil abi, bu yenir bir boy ama.
Evet, takım ve yem bilgisi isteyenler için söyleyelim. Gördüğünüz gibi 50 gramlık, 60 gramlık kurşun atıyoruz. Çin kurdu kullanıyoruz. Güzel boy. Yine bir 16 santim, 10, 17 santim var.
Var.
İyi boy. Bugün bu gece 3. isparimiz meramız güzelce cami altı. Hadi bak, herkes mera soruyor. Kimse söylemiyor ama biz mera veriyoruz. O zaman devam ki. Evet, Güzelce'deyiz.
Devam.
Güzel bir isparimiz var. Yaklaşık 15-16 santim.
Boyu da iyi.
Boy da güzel. 70 gramlık bir kurşun attık. 75 gramlık. Ve Çin kurduna geldi. Evet, darısı bizim de başımıza. Herhalde arkasından biz de bir tane yakalarız. Şöyle bir yaklaşalım.
Of.
Güzel kafa atıyor. Ha.
Güzel kafa.
İyi, hadi bakalım. Ben ona çekerken demiştim ki bence küçük bir ispari çekeceksin demiştim.
Ya bunlar bana bayılıyor ya.
Yaklaştır abi.
Abi bunlar bana bayılıyor biliyor musun?
Ya küçük diyen kastımız yine bir 15 santim var.
Daha deminkiyle aynı cam abi.
Işığını kapatsaydın daha makbule geçer ama bize bakma bari. Bakacak yüzü yok gördüğünüz gibi.
Yani bu balıktan sonra bakacak.
Mırmır'a geldik. İspariye devam.